Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün işte gördüğünüz gibi Türk sinemasının çok ünlü bir starı sevgili Ahu Tuğba Efendi'nin cenaze töreni sevgili arkadaşlar. İşte görüyorsunuz tabutunu böyle. Sevgili arkadaşlar, burada çok sayıda seveni var. Biz de bugün Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak Ahu Tuğba Hanımefendi'yi sevenleriyle birlikte yalnız bırakmadık. Ona Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Başta Angelik olmak üzere Nuri Alço ve birçok kıymetli sanatçımızla röportaj yaptık. Geniş geniş Şener Bozbey İstanbul'un Sesi'nde yarın yayınlayacağız. Biz de buradan bir kez daha kendisine Allah'tan gani gani rahmet ve sevenlerine başsağlığı ve sabırlar.